İkinci kısımdayız. Nefronun fizyolojisi dedik. Süzülme, geri emilim ve salgılama olaylarından bahsedeceğiz. Süzülme, filtrasyon, geri emilim, reabsorpsiyon, absorbe etmek ve salgılama aktif boşaltım olarak kaynaklarımızda geçer. Şimdi biz ne yapıyoruz hocam? Getirici atar, götürücü atar var dedik. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru bir süzülme gerçekleştiriyoruz. Bu süzülmenin A T P harcanmadan olduğunu bilmeliyiz. Bakın dikkat edin. Şu tarafa doğru A yazacağım. Glomerulus kılcallarının içerisinde proteinlerin ve büyük moleküllerin yaratacağı ozmotik basınca C yazacağım. Tabii ki burası boş bir ortam değil. Burada sıvılar var. Gelene tepki gösterecek olan bir sıvı, ona da B yazacağım. Bunlar kuvvetler olsun. Ve diyeceğim ki kan basıncı eksi Bowman içi sıvı basıncıyla glomerulus içerisindeki maddelerin ozmotik basıncının farkı sıfırdan büyüktür. Kan basıncı, Bowman içi sıvı basıncı, glomerulus içindeki maddelerin ozmotik basıncı. Ve diyeceğim ki sizin bu A değeriniz artarsa süzülmenin artması beklenir. Kan basıncının artışı süzülmeyi arttırır. Her zaman mı? Hayır hocam. Çünkü kan basıncını arttıran neden de önemlidir. Su içtim hocam, kapalı mekanizma, kapalı sistem. Su miktarım artarsa basıncım artar, süzülme artar. Ama sempatik aktivite, korku, panik, heyecan anında da kan basıncı artar. Fakat o zaman böbreğe gelen kan miktarı azalır. Yani her kan basıncı arttığında idrarınız artmaz arkadaşlar. Ama kan basıncı arttığında idrarın artması beklenir. Bu cümle yanlış değil. Ama her kan basıncını arttıran faktör idrarı da arttırır diyemezsiniz. Çünkü glomerüler filtrasyon oranı, G F R diyoruz biz buna. Burada böbreğe gelen kan akımı ile ilişkilidir. Sempatik aktivitede biz idrar çıkarıyor muyuz? Hayır hocam. Dolayısıyla bunu lütfen düzgün öğrenelim. Kan basıncının artışı süzülmeyi artırırsa idrar artar. Adrenalin gibi bir sebep varsa ortada sempatik aktivitede böbreğe gelen kan azalır. Dolayısıyla dolaşım sisteminde kan basıncını artıran her durum idrar miktarını artırmaz. Tamam? Kan basıncı artarsa idrarın artması beklenir. Yanlış bir cümle değil. Kan basıncını arttıran her şey idrarı arttırır. Yanlış bir cümle. Peki süzülme ile biz neyi Bowman kapsülüne göndeririz? Süzülme ile glukoz, amino asit, vitaminler, iyonlar, mineraller, su, hemoglobin metabolitleri. Bu ne demek? Mesela hemoglobinin yıkım ürünleri, bilirubin türevleri değil mi? Üre vesaire gibi azotlu bileşenler süzülme ile Bowman kapsülüne geçer. Şimdi okul kitabımızda şöyle bir cümle var. Bowman kapsülüne süzülen maddelerin dolaşımdaki derişimleriyle Bowman kapsülündeki derişimleri aynıdır. Ya bu ne demek hocam? Aslında kimyadaki o basit mantık. Elinizde bir molar çözelti var. Siz bunun yarısını döktünüz, geriye yarısı kaldı. Yarısı kaç molar? Bir molar. Değil mi? E hocam ama problem bu. Nesi problem? Glukoz attın hocam. Amino asit attın. Su attın, vitamin attın. Bir sürü iyon attın. Bunların geri alınması lazım. İşte o geri emilimle olacak. Bekle. Süzülme kan basıncı etkisi ile A T P harcanmadan yapılır. Geçenleri söyledin, ne geçmez peki hocam? Süzülme ile Bowman kapsülüne plazma proteinleri, mesela fibrinojen, protrombin ve yağ geçmez. Yani bunların geçmesi beklenmez arkadaşlar. Fakat kitabımızda şöyle bir cümle var. Albumin çok az miktarda geçer. Keşke geçmese. Ama biz makine değiliz arkadaşlar. Geçiyor ve dahiliye hekimleri de belli aralıklarda geçmesini normal kabul ediyor. Ama normal şartlarda geçmesini istemiyorum. Çünkü kanın ozmotik basıncını ayarlayan en önemli yapılardan bahsediyoruz. Biz bunu böyle kafamıza göre atamayız. Peki. Gelelim geri emilime. Şimdi sen ne attın? Glukoz attın, amino asit attın, vitamin attın, iyon attın, mineral attın, su attın, işte kreatinin attın vesaire vesaire. Hocam benim bunlardan bazılarını almam lazım. Gel başlayalım o zaman geri emilime. Önce şu kurala dikkat et. Hocam kıvrımlı olma, mikrovilusa sahip olma, uzun olma, yüzey alanını arttırıcı unsurlardır ve geri emilim için önemlidir. Mesela proksimal tüpte çok sayıda mikrovilus var. Bakın şuradaki şekli görüyor musunuz? Bu şekil çok profesyonel bir şekil arkadaşlar. Bakın çıkıntıları görüyor musunuz? Proksimal tüp çok ciddi bir şekilde geri emilimin olduğu yerdir arkadaşlar. O yüzden yüzey alanını mikroviluslarla arttırmıştır. Hatta siz mikroskopta buraya bakarsanız buralarda çok sayıda mitokondri görürsünüz. Aa hocam tabii ki mitokondri görmeliyim. Neden? E çünkü bir şeyin mesela tamamını alıyorsa burası aktif taşıma yapıyordur. Çılgınlar gibi A T P harcar böbreğimiz arkadaşlar. Peki geri emilime başlayalım. Mesela Bowman kapsülünden mi başlayalım? Hayır. Bowman kapsülünde geri emilim yok. Nerede başlayacak geri emilim? Proksimalde. Yazalım proksimal tübü. Glukoz, amino asit yüzde yüz geri emilir. Sağlıklı bir insan için konuşuyorum arkadaşlar. Sağlıksız değil. Kan eşik değerini geçmiş maddelerden bahsetmiyorum. Hocam eşik değerin altında glukozu, amino asitin yüzde yüzünü alırsın.
Bakın şuradaki mavi okları görüyor musunuz? Bunlar geri emilimi, kırmızı oklar ise salgılamayı yani atılmayı gösteriyor. Ben size ne demiştim? Bir şeyi tüpün içine doğru yapıyorsan onu atmaya çalışıyorsun demektir. Çünkü tüpün içinde kalırsa bak gideceği yer neresi? Damla damla idrar nerede birikir? Havuzcukta birikir. Havuzcuktan geri emilim olur mu? Olmaz. Oradan nereye geçecek? Üretere. Nereye geçecek? Mesaneye. Nereye gidecek? Üretraya, hop dışarı atılacak. Proksimal tüpte tuz, su, bikarbonat değil mi? Vesairenin geri emilimi yapılır. Geldim Henle kulbuna. Neye dikkat edeceğim hocam? Bir inen kol var, bir çıkan kol var. İnen koldan su, çıkan koldan tuz geri emilir. Hatta aklımda tutmak için ne yapıyordum ben? Şöyle bir şey yapıyorum bak. Şelale gibi burayı akıtıyorum. Aşağı doğru şelaleyi akıtıyorum. İnen koldan su geri emilir hocam. Çıkan koldan bakın tuz geri emiliyor. Detaya gerek yok. Okul kitabımız bu kadar yazmış. Henle kulbunun mesela uzun olması, kıvrımlı olması yüzey alanını arttırıcı bir unsurdur. O zaman emilim için önemlidir hocam. Çünkü yüzey alanı artarsa birim zamanda emilen miktar da artacaktır. Gelelim distal tübüle. Yine bikarbonatın, işte suyun, tuzun geri emilimi görülür. Benim kullandığım M E P kitabı arkadaşlar, komisyon kitabı. Üre geri emilimi olmaz diye bir cümle kurmamış. Ama fizyoloji kitapları kuruyor tabii ki. Buradan üre geri emilimi yok. Geldim idrar toplama kanalına. Bakın üre, su, tuz geri emilimi görülür. Özellikle tuzun geri emiliminde aldosteronu tekrar hatırlatayım. Aldosteron distal tüp ve idrar toplama kanalında sodyum geri emilimini arttırır. A D H'ta arkadaşlar ne yapıyordu? Defalarca söyledim hocam. Antidiüretik hormon nefronlardan suyun geri emilimini arttırıyor. A D H suyun geri emilimini arttırır. Buna da spesifik bir yer söylemeye gerek yok. Şimdi şöyle bir işaretleyelim. Bowman kapsülünde geri emilim yok. Proksimal tübül hemen her şeyin maksimum seviyede emildiği yerdir. Bir şey hariç, o da fizyoloji ve biyokimyada sınav sorunuz olacak ileride.
Proksimal tübül mikrovilüs bakımından zengin. Mitokondri bakımından zengin. Bir şeyin yüzde yüzünü geri alıyorsan zaten ciddi bir A T P harcıyorsun demektir. Henle kulbuna bakıyorsun, inen kolu suyu, çıkan kolu tuzu geri alıyor. Distal tübüllerden üre geri emilimi yapılmıyor. İdrar toplama kanalından üre, su, tuz geri emilimi yapılıyor. Özellikle etkileyen hormonlar A D H ve aldosteron. Aldosteron sodyum klor geri emilimi, potasyum atılması. A D H suyun geri emilimini sağlıyor. Peki, güzel. Şimdi sen diyorsun ki hocam geri emilimin mantığında, bunu çizmeyin lütfen. İşte buradaki damarlara doğru maddeleri alıyorsun. Evet. Peki salgılamada ne yapıyorsun? Salgılamada damardan tübüllere doğru maddeleri atıyorum. Özellikle kitabımız proksimal tüp ve distal tübül üzerinde durmuş. Bakın dikkat edin, kırmızı oklar tüplere doğru. Hocam nereden salgılama olur? Kitap proksimal ve distal göstermiş. Bakın. Ne salgılıyorum? Amonyum, proton, ilaçlar, potasyum. Yani o zaman olayımız şu mu? Siliyorum burayı. Tübül çevresindeki damarlardan içlerine doğru enerji harcayarak artıkların, bazı iyonların, bazı minerallerin atılmasıdır. Yani birisi size dese ki ya biz bir madde gördük idrarda, hı, bir X maddesi ama o maddeyi Bowman kapsülünde görmedik. Bowman kapsülünde görmediğimiz bir şey idrarda nasıl karşımıza çıktı? Işınlandı mı? Yok. Hocam ya buradan ya buradan zorla tüplerin içerisine atılmıştır. E bunun için de enerji harcanmıştır. Şimdi birisi gelse dese ki filtrasyonda enerji harcanır mı? Harcanmaz. Salgılamada harcanır mı? Harcanır. Geri emilimde harcanır mı hocam? Ne aldığına, ne kadar aldığına bağlı. Suyu geri alıyorsun, ozmoz. A T P harcanıyor mu ozmozda? Hayır.
Bir şeyi çoktan aza alıyorsun. Hayır. Ama bir şeyin tamamını alıyorsun. En kötü ihtimal eşitlenene kadar difüzyon bile yapsan sonrasında kalanı almak için aktif taşıma yapman lazım. O zaman geri emilimde ne aldığına bağlı olarak A T P harcarsın ya da harcamazsın. Filtrasyonda basınç etkisiyle oluyordu, A T P harcamazsın. Salgılamada aktif boşaltım mantığı var. Alıyorsun maddeyi zorla dışarı atıyorsun. Peki onun çizimini tekrar yapsan hocam. Çünkü ben biliyorum sen öğrenciyken de bunlarda zorlanıyordun. Evet. Getirici atar, glomerulus, götürücü atar, dönüyor buralarda. Diyor ki kardeşim diyor ben diyor seni diyor buradan buraya ya da bunun içine atarım. Sen de tüpün içinde kalırsan idrar olacaksın. Peki. Fizyolojide çok zor bir konu vardır arkadaşlar. Miksiyon yani işeme. Hakikaten zordur. Çok iyi anlamak lazım. Ürolojide de anlatılır. İdrar çıkartmak neden zor biliyor musunuz? Reflekslerle gerçekleşir ancak bir süreliğine de kontrol edilebilir. Değil mi? Sıkıştığınız zaman kendinizi tutabiliyorsunuz. İçeride sfinkterler var arkadaşlar yine. İsteğe bağlı ve isteğe, istekten bağımsız olanlar. Onların kontrolü omurilik ekseninde çok sağlam bir refleks ile kontrol edilir. Ama beyin haberdar edilir. Bak şimdi sosyal bir varlıksın. Prefrontal korteksin gelişmiş artık. Seni diğer hayvanlardan ayıran özelliklerin çok bariz bir şekilde aslında işte ahlak, sosyal davranış, toplumsal mekanizma bunlarla kontrol ediliyor. Sen bir hayvan gibi çişim geldi çıkartayım yapamıyorsun. Tutuyorsun. Burada tutmak eylemi bilinçli bir eylem olduğu için reflekslerin baskılanmış oluyor. Aslında zor bir mekanizması vardır ama hani keyifli. Öğrenince her şey güzel oluyor arkadaşlar. Peki. Hocam bu ne? Checkpoint'e bir tane sen tablo hazırlamışsın. Bunu arkadaşlar checkpoint'e anlatacağım ama şunu söylemek istiyorum. Atılan ve alınan su dengesini çok iyi ayarlamak zorundayız. Susuzluğa vücudumuzun kesinlikle tahammülü yok. O yüzden sizden ricam, kahve içiyorsunuz, çok fazla asitli sıvı tüketiyorsunuz. Ama şu matematiği hiç unutmayın. En azından kahve içenler için söylüyorum. Hani benim gazlı içecek içme alışkanlığım yok çünkü arkadaşlar. Yaşadığım şeyi söyleyeyim, en azından etkili olsun. Kahve çok içerim ama her bir fincan kahveye karşılık mutlaka bir fincan su içerim. Çünkü kahvenin diüretik etkisi var. Yani vücudunuzun su kaybına neden oluyor. Masanızda her zaman su bulunsun arkadaşlar. Çok rica ediyorum. Evet, bir mola sonrasında checkpoint.